Patates çuvalı dediğimiz arketipin ne olduğuna bakalım. Bu şirketler yeni yetenekleri çekemiyorlar. Kimse burada çalışmak istemiyor. İçeride olanlar da memnun değiller. Sürekli olarak şirketle ilgili şikayetleri var. Etrafa şirketi kötülüyorlar. Ekstra bir iş yapılması gerektiği zaman sürekli şikayet ediyorlar. Fakat neden ayrılmıyorsun? O zaman sen istifa et dendiği zaman da söyleyecekleri onlarca argüman var. Bizden geçti, gençler düşünsün, benim emekliliğime şurada şunun şurasında kaç yıl kaldı gibi argümanlarla karşımıza çıkıyorlar. Şimdi tabii şunu sormak lazım. Böyle bir arketip, böylesine aslında bir tarafta da belki çok güçlü, çok büyük bir şirket bu sıkıntıyı neden göremiyor, neden buna çözüm üretmiyor? Burada iki tane faktör var. Birincisi şu, bu şirketler genellikle turnover rakamlarına odaklanıyorlar ve gözleri başka bir şey görmüyor. Diyorlar ki bak karşıda çok büyük bir FMCG şirketi var. Onların turnover'ı bizden daha yüksek. Turnover yani işten ayrılma oranları her şey değil. Başka kriterlere de bakmak gerek. Bunu tamamen göz ardı ediyorlar. İkinci bir faktör daha var. O belki daha ilginç. Zaman içerisinde bu şirketlerin içerisinde insanlar birbirlerini onaylıya onaylıya yanlış fikirleri rasyonalize ediyorlar. Dolayısıyla sorumlu olan 10 kişiyle konuştuğunuz zaman sorulara hep aynı yanıtı alıyorsunuz. İçeride öyle bir birbirine benzeme ve rasyonalizasyon ortaya çıkıyor ki patates çuvalları çimento çuvalına dönüşüyor. Yani aslında kıramayacağınız, yeniliğe, değişime tamamen uzak bir yapı ortaya çıkıyor. Ondan sonra tabii ki bu şirketlerde bir değişim yaşamak mümkün olmuyor.